Güne yine bir haberle başladık. Sadettin Saran'ın saç testi pozitif çıkmış. Yasaklı madde için yapılan testlerden. Şimdi bu madde kullanıyor mu, kullanmıyor mu onu ispatlamaz. Çünkü diğer testlerin negatif. Diğer testlerin de pozitif çıkması gerekiyordu. Diğer testlerin negatif çıkması aktif kullanıcı olmadığını gösteriyor. Yani bunu söyleyebiliriz. Aktif bir şekilde kullanmıyor. Belki hayatının bir noktasında kullanmıştır, onu bilemeyiz. Ama bu adamın aktif içmediğini gösteriyor. Bir de şöyle bir şey var. Miktarı ne kadar onu bilmiyoruz. Sadettin Saran zaten gidip kendi başka bir test yaptırıyor. Gidip kullanıyorsa zaten başka test yaptırmaz. Muhtemelen bu Sadettin Saran'ın yaptırdığı test bize ne kadar olduğunu gösterecek. Belli bir oranın altındaysa 0,05 miligram gibi bir şey. Bu orandaysa hani kişi kesinlikle sınırda. Tam bu orandaysa sınırdadır. Yani bulaşı olmuş olabilir. Bunu anlamak için ekstradan bir test yapılması gerekiyor. Bu ekstra test ne? Yıkama suyu analizi. Şimdi yıkama suyu analizi testi nedir? Burada ben çok tıbbi olarak bunu bilmiyorum ama burada amaç saçın içinde mi var bu madde yoksa saçın dışında mı var? Şimdi saçın dışındaysa nasıl oluyor? Şimdi size örnek veriyorum. Birisi kullanmıştır yanınızda. Bu sizin saçınızda pozitif çıkmasını sağlar. Ama içine baktığınızda saçın pozitif çıkmaz. Çünkü hani kullanmamışsınızdır. Kullanmadıysanız pozitif çıkmaz bu saçın içindeki miktar. Muhtemelen Sadettin Saran da gitti bu testi yaptırdı. Dedi ki hani ben kullanmadım hiç ömrü hayatımda. Ben kendim biliyorum. Kullansam kullandım derim. Veya işte hani bunu ispatlamak için gidip bir tane daha test yaptırıyor. Abi şimdi bu test dümen olabilir. Yani para verir, gider test yaptırır, negatif çıkarır falan diye olabilirsiniz. Çok normal böyle düşünmek. Çünkü yani bizim ülkemizde neler neler yapılmıyor. Ama bu da şunu gösterir. Bir daha test yapılması gerektiğini gösterir. Gidip bu yıkama suyu analizini yaptırdı. Orada negatif çıktı. Yani saçın dışında var sadece, bu yasaklı madde içinde yok. Bu da bir kontaminasyon anlamına geliyor. Kontaminasyon da şu anlama gelebilir. Sen kardeşim o zaman bunun kullanılmasına müsaade ettin, satılmasına müsaade ettin anlamına gelebilir. Onu da şöyle ispatlarsınız. Kendisini belli ifşa ettiler işte güya birileriyle beraber olmuş. Beraber oldukları kişi arasında yasak madde kullanan da var. Bir gazeteci, adını vermeyeyim. Tamam ben bu detayları tamamen bilmiyorum. Tamamen burada işte birkaç yapay zeka, birkaç tane de bilen kişinin yorumu. Bulaşı olmuş olabilir böyle yasak madde kullanan biriyle olduğunuzda. Bunun belli testleri var ispat ettirecek. İşte Sadettin Saran da bu testleri yaptırıyor. Kendi masumiyetini ispatlamak için. Şimdi bu ne demek? İşte Sadettin Saran başkanlıktan istifa etsin diye bir saldırı var. Görüyoruz bunu. Hemen basın her yerden Sadettin Saran istifa etsin, ikinci başkanı bıraksın. Burada anlıyoruz ki bir ikinci 3 Temmuz girişimi var. Çok bariz yani. Bariz ikinci bir 3 Temmuz girişim var. Bunu nasıl yapabiliriz? Böyle yaparız abi işte bak. Yasak madde kullanmış bu adam. Bu arada kullansa bile bence bir başkanlıktan istifa için bir gerekçe değil. Bir tırnak testi negatif, yani aktif kullanıcı değil. Zamanında kullanmış anlamına geliyor. Bu bir sıkıntı mı Sadettin Saran için? Yani başkanlığı düşer mi? Hayır. Fenerbahçe tüzüğünde iyi şöhret sahibi olması diye bir madde var. Belli bir suçlardan hüküm giymemesi gerekiyor. Sadettin Saran şu an bir hüküm giymiş değil. Yani hüküm giymiş değil ne demek? Herhangi bir suç teşkil eden bir şey yapmışlığı yok şu an ispatlanan. Daha çünkü mahkemesi sonuçlanmadı. Tırnak testi negatif ya şimdi. Sadettin Saran bir itirazda bulunabiliyor. Diyor ki hani siz bunu laboratuvarda yaptınız. Laboratuvar hatası bu deyip dışarıdan bir test yaptırdı ya. Şimdi bu test negatif çıkarsa Tamamen masumluğunu ispatlamış oluyor. Normalde ispatlamış oluyor. Eğer mahkeme derse ki ben ikna olmadım, güvenmiyorum kardeşim senin yaptırdığın teste derse bir tane daha test yaptırmak zorunda mahkeme.
Nasıl? Yalancı. Yalan söyleme.
Öyle bir yetkisi var mahkemenin.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
O testlere negatif çıkabilir. Eğer o teste negatif çıkarsa anlarız ki ilk test yanlışmış. Bir hata olmuş ilk testte.
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Yani uzun lafın kısası ortada bir suç teşkil eden bir şey yok. Çünkü tırnak testi negatif. Yani tırnak testinin pozitif olması gerekir ki yasaklı madde kullanıyor olsun bu adam. Tırnak testinin negatif çıkması çünkü çok zor. Yani tırnak testinin negatif çıkıp saçın pozitif çıkması ya laboratuvar hatası ya da Saadettin Saran'a bir kontaminasyon olmuş anlamına geliyor.
Neyini açıklayacak lan? Neyini açıklayacak?
Ya bence Sadettin Saran masum.
Açıklanacak ne var ya?
Tamamen bir ikinci bir 3 Temmuz girişimi. Ben öyle düşünüyorum bir Fenerli olarak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bence tamamen bir ikinci bir 3 Temmuz. Ya ben siyasete girmemeye çalışan biriyim ama bu olay tamamen siyasi gibi duruyor. Ali Koç kıl payı kaybetti seçimi. Ali Koç kaybedince Ali Koç'un kazanmasını isteyenler Saadettin Saran'a operasyon çekiyor gibi. Çünkü bütün medya bir anda hemen Saadettin Saran'a saldırmaya başladı. Kimse olay nedir ne değildir diye bir şey demeden bütün medya Saadettin Saran'a saldırıyor. Ya bu ülkede anlayabileceğiniz en basit şey, medya tamamen bir kişiye saldırıyorsa anlayın ki o kişi haklıdır. Haklıdır abi o kişi. Abi şimdi nasıl ne diyorsun falan diyeceksiniz de Apo bile şu an savunuluyor, öyle düşünün. Ya medya dediğimiz şey bu. Bu kadar leş bir oluşum bizim medyamız. Apo'yu bile işte masum yapmaya çalışıyorlar. Masum biriymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Bunların topluca ortak bir şekilde Saadettin Saran'a saldırması, özellikle de Rock gibi adamların 2 gün öncesinden saç testi pozitif diyor mesela, daha test çıkmamış. Sen nereden biliyorsun? Özellikle bu tarz adamların, bu tarz neyin ne olduğunu bildiğimiz adamların Saadettin Saran'a saldırması, anlayın ki bir 3 Temmuz 2.0 gibi bir şey bu. O yüzden şu an Fenerbahçe camiasının kenetlenip başkana sahip çıkması gerekiyor. Olay bu kadar basit aslında. Şu an bizim yapacağımız tek şey Saadettin Saran'ın yaptıracağı testin sonucunu beklemek. Yani Saadettin Saran'ın bu yaptıracağı test negatif çıkarsa zaten bizim olmayan hukuka güvenimiz hiç artık olmayacak. İyice yani düşecek. Yani çünkü hukuka en az güvenen dönemlerden birindeyiz. Yani bir insan hukuka güvenmiyorsa zaten ne anlamı kalmıştır o devletin de, neyse buralara şimdi girilecek konular değil.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Bu hukuka güvenin az olduğu dönemde bağımsız bir firma kardeşim senin test sonucun negatif diyorsa sen en kötü bir tane daha test yaptırmak zorundasın. Hani bırakmak istemiyorsun adamı, güvenmiyorsun diyelim. Güvenmemen hakkındır bu arada herhangi bir bağımsız firmaya. Ama senin de en kötü gidip bir daha test yaptırman gerekiyor. Yani çünkü bunu yapay zeka sorduğunuzda, yani Sadettin Saran böyle bir delil ortaya koyarsa bizim ülkemizde olan şüpheden sanık yararlanır ilkesinden dolayı mecbur bir tane daha yeniden numune almaları gerekiyor. Yani bu yeniden alınan numune de temiz çıkarsa anlayın ki o zaman Sadettin Saran masumdur. Tabii bu herhangi bir yerde gidip bağımsız test yaptırdığında olmuyor. Uluslararası akreditasyonu olan bir yerde yaptırman lazım. Bunun ki muhtemelen Saadettin Saran'ın gittiği yerde uluslararası akreditasyonu olan bir yer. Yani işin sonucu buraya varıyor. Sadettin Saran test yaptırdı ki bence masum olmasa yaptırmaz. Masum olmayan biri niye bir daha gidip test yaptırsın? Kullansan yaptırmazsın bir daha test. Olayın üstünü kapatmaya çalışırsın, istifanı basarsın.
Aman abi olayın üstü kapansın falan yaparsın. Bu adam masum belli ki gidip kendi test yaptırıyor. Ki o testte muhtemelen negatif çıkacak. Ya da en kötü kontamine bu diyecek. Yani işte biz yaptık su testi bu testi. Kontamine bu kardeşim diyecek. Çünkü tırnakta çıkmaması çok büyük bir delil. Yani tırnakta çıkmaması diye bir şey olamaz. Yani saçta çıkıyorsa tırnaklara çıkması gerekiyor. Yani tırnak çünkü saçtan daha uzun süre tutan bir yer. Tırnakta net bulunması gerekiyor o zaman. Evet arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yorumlara yazın. Cidden merak ediyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz Sadettin Saran hakkında mesela? Sadettin Saran burada testi negatif çıktı. Bence daha güçlenerek çıkar. Ben şeyi merak ediyorum peki. Şimdi çıktı Sadettin Saran test negatif çıktı. Masum oldu, ispatlandı bir şekil. Büyük hukuki süreç sonrası. Ne olacak? Ya cidden bunu merak ediyorum. Ne olacak yani? Ne yapacaklar? Çıkıp bir özür mü yayınlanacak işte bakın Sadettin Saran masumdur. Tekzip mi yayınlanacak yani bir tane? Fener'e bu kadar üstüne gidiyorken niye mesela bu bahis reklamı yapan takım niye hiçbir şekilde bu tarz uğraşmıyor hukukla? Sadece hukuk Fener'i mi var? Hukuk dediğin şey herkes olması gereken bir şey. Yani eşit ya herkes. Öyle değil mi? Ya görmek isteyen işi çok pis yere çekebilir. Hakkıdır da. Bu olayı tamamen siyasiye çekebilirsin abi işte bak şu adam şunları şunları yaptı. O yüzden ona dokunmuyorlar falan diye ne olabilir? Niye böyle diyorsunuz diyemem ben de. İtiraz edemem buna. Bunu siyasi okumak istediğinde elinde bir ton malzeme var bunu sana siyasi okutturabilecek. 3 Temmuz'du. Bu belli takımın üstüne hiç gidilmemesidir. Adamların as başkanı casusluktan filan alınıyor. Takım hala hiç sıkıntı yok. Ya medyada hala çok masumlar filan. Ben bilemiyorum. Ya şunu anlıyoruz ki Fenerbahçe medyada aşırı zayıf. Diğer takımın aksine. Çünkü diğer takım aşırı güçlü. Ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde konuşulmuyor. Kötü bir şey yaptığında net hemen üstü kapatılıyor. Gündem değiştiriliyor filan. Aşırı güçlüler. Fener'in buradan sağ çıkması gerekiyor. Yani Sadettin Saran'ın burada masumiyetini ispatlayıp tekrardan bir kongreye gitmesi lazım bence hatta. Şimdi abi niye kongreye gitsin? Tekrardan kongreye gidip gücünü ispatlaması gerekiyor. Bakın işte bana böyle saldırı oldu. Fenerbahçe'yedir bu saldırı. Sizin iradenizdedir bu saldırı deyip güven oyu alması lazım. Güven oyunu aldığı takdirde de neler olacak bilmiyorum bunu. Bu arada ben hani Ali Koç'un yaptığını düşünmüyorum bu arada. Öyle bir iddia yok. Hani videonun başından onu anlamayın sakın. Ya bunu engellemek için Sadettin Saran masumiyetini ispatladıktan sonra başkanları toplayıp bir görüntü vermesi gerekiyor bence. Hani bakın biz Fenerbahçe'yiz, biz beraberiz, biz önemsiziz, önemli olan Fenerbahçe deyip bir görüntü vermesi gerekiyor bence. Ya şöyle bir iddia da var. Fenerbahçe'nin işte transfer sürecini baltalayalım abi. Fenerbahçe'yi bir yıpratalım. Yani masum olduğunu biz de biliyoruz. Amaç Fenerbahçe'yi yıpratmak olsun diye bir iddia da var. Doğruluğu tartışılır. Tam Verman alacaktı yani. Fenerbahçe Verman'ı alacak falan diye konuşulurken tak diye bu haberler çıktı bir anda. İşte Sadettin Saran yasak madde mi kullanıyor diye haberler çıktı. Göreceğiz bunun sonucunu. Muhtemelen birkaç güne her şey belli olur. Ben bu olayı takip edeceğim bir Fenerli olarak. Bakalım sonu nereye çıkacak? Siz de yorumlara yazın fikrinizi. Eğer beklediğimiz gibi bir gelişme olmazsa, yani Sadettin Saran masum çıkmazsa bir video yaparım belki. Bence %90 masum. Bence o kadar salak bir adam değil. Gidip test yaptırsın bir daha suçlu olduğu halde. O kadar salak bir adam olduğunu düşünmüyorum. Bu adam Amerikan vatandaşlığına sahip, kafası çalışan bir adam. Çok zeki bir adam yani. Belli Sadettin Saran'ın böyle kibar bir adam gibi gözüktüğüne falan bakmayın. Bu adam biliyor bu işi.
Bu işi nasıl oynayacağını muhtemelen biliyor. Daha güçlü bir şekilde geri döndüğünde bence yapacağı şeyler çok daha büyük. Yani Ali Koç'un yapamadığı şeyleri yapabilir, öyle diyeyim size. Yapıya karşı. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.